Güzel. Abi çok güzel karaktermiş. Ben niye oyuna ilk başladığımdan beri hiç oynamadım bu karakteri ya? Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün top lane'de Trundle oynayacağız. Karşımızda tutuşturulu bir Garen var. Biz de Trundle aldık. Şunu nereden bahsedecek olursak ölümcül tempo, zafer, efsane çeviklik, son direniş, tahrip ve yok kemik zırh ve tahrip olarak girdik. Karşımızda Garen var. Bakalım ne olacak, ne edecek. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Az önce ilk defa oynadım Trundle'ı. Bayağı güçlüymüş. Güzel bir karakter, beğendim. Şu an videosunu çekiyorum. Oturdum. Çok da güzel bir video çıkacağına eminim. Ee, ilk item büyük ihtimalle mahvolmuş alacağım. Ya değişecek, dur bakalım. Duruma göre üçlü kuvvet de alabiliriz. Değişir o. Şöyle. Burada pasife gerek yok. Minyonlarımıza vuracağız. Ananın kaçtı. Bana doğru geliyor. Yenilmez mi girdin? Tamam. Ölme lan. Level olacak şimdi. O yüzden biraz geri duracağım. Ama ben de oldum. Şu an kafa kafaya girerim. Ananı. Yine kaçtı o minyon. Şöyle vuralım. Pasifini bozalım. Allah'ım. Allah'ım. Neyse. Tamam, bu güzel oldu bizim için. Hemen teleportu koyacağım mı? Bakayım bir wave bize mi itiyor? Ona mı itiyor? Ayıkamadım. Bize itiyor herhalde wave ya. Biz gidelim, yürüyelim aynen. Wave bize itiyor. Hemen teleportu atmadık. Kulenin altına girmeyecek. Burası aşırı word oldu. Şu büyük minyon ölmezse vurma lan. İyi, büyük minyona vuran öldü. Şöyle hemen gideyim, büyük farmı şuradan alayım aradan. Kaza kurşununa gitmesin. Wave bize gelsin şu an. Burayı kaybetmek istemiyorum.
Güzel. Bize de saldı. Adamsın Warwick diyoruz. Bu oyun çok güzel olacak. Onu söyleyeyim ben size başta. Bizimkinin manası yok, gitmeyeceğim. Benim de manam yok. Şuradan beş goldu da alalım. Bunu alsam da olur, bunu alsam da olur. Bak bir böyle başlayalım biz. En azından bizim için iyi olur. Kulenin altına girecek wave, o yüzden teleportu koyacağım şu an. Girmiyormuş aslında. Neyse. Lane'i freezeleyeceğim bir. Şöyle. Küçük bir takasa gireceğim. Oğlum W'm yokmuş. Tamam. Güzelce vurduk, çıkıyoruz. Lane'i burada freezeleyeceğim ben şimdi. Hala dört level kaldı. Geldiği gibi tekrardan gireceğim buna. Kendimize attık biraz şeyi de. Tamam. Ananı. Gene tutuştura gittim ya. Of. Wave'i tutarsa bizim minyonlar çok worth olacak. Garen beş level kaldı. Biz de bayağı wave kaybettik ama sıkıntı değil. O da wave alamadı. Şuradan anan bu lane freezelenmez artık. Bu lane artık freezelenmez. Şöyle yaklaştırmayacağım farm'a. Önde duracağım. Zaten wave ona gidecek. Biraz yaklaşırsa takasa gireceğim. Gerekirse kule altı dive deneyeceğim ona. Güzel. Bunu burada kestik böyle. Önüne doğru yürüdüm ki daha zor kaçabilsin. Hatta kaçmayı bırak, bu tarafa doğru yürüdü. Benim kuleye doğru yürüdü arkadaş. O yüzden iyi oldu. Tahribi hemen burada çalıştıracağız. En az iki plate alacağız. Gerekirse üçü de alırız. üç plate aldık abi. Hiçbir şey olmadan üç plate aldık. Ultim var. Bunu baitleyip kesebilirim. Hala altı level çocuk. beş level. Şimdi bir takas daha deneyeceğim Garen'le. Flash şey Ignite'e geldiyse sıkıntı. Yok. Flash atmayacağım. Vurma kule. Tamam. Kule vurmadı. Hemen base'e gidelim. Hemen B tuşuna bastım hızlı bir şekilde. <laughs> Ve ananı ya biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Öldü Garen. Ben burayı şimdi parçalayacağım. İzleyin.
Oyundaki ilk kuleyi alıyoruz mu? Alırız. Bir Q daha atıp çıkacağım. Atamadım Q'yu. Daha fazla şey hasar yemeye gerek yok. Kayn gelecek. Kayn kesin bize gelecek. O yüzden base atalım hiç zorlamadan. Aha. Onlar çalıda beni bekliyor. Adım gibi de eminim. Bak. Çok güzel. Bunu da isteyeceğim ama alabilir miyim bilmiyorum. Ananı ezdim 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 çocuğa bak ya. Adama beş kill vermişsiniz kanka. Ezdim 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 çocuğa beş kill vermişsiniz ya. Kafayı mı yediniz ya? Böyle yerle bir ederiz şimdi. Tahrip de var ya. Şuna bakar mısın? Böyle bir saçma bir vuruş var mı? Garen'i ignorlayacağım. Buradan Garen'i döneceğim bu arada. Ama şimdi bunun arkası doludur, o yüzden boş ver. Kayn geliyordur. İnhibitörü açmayacağım tabii ki de. Kuleyi alıp bırakacağım. Tamam. Tamam, daha fazla trollemenin anlamı yok. Hemen gidelim. Var. Çocuğun şeyi çıkmış. Ben bunu alırım ama. Hadi tosunum. Kayn ölü zaten. W atmayacağım, beni görmesin. Lan öl lan. Bunu da aldık, base atıyoruz. Mahvolmuş alacağız. Mahvolmuştan sonra Hydra gitmeyi düşünüyorum ama karşıya bakalım, can çalma derdimiz var mı? Yok. Ee, mahvolmuşu bitirdik. Tiamat'ı aldık. Buradan devam edelim. Oğlum öldü bunlar lan burada.
Canlara bak. Isıracağım sadece altı üstü be. Eee be sen ne illet bir şey çıktın ya. Bıraksana beni lan. Kaçma lan. Seni yakalayacağım ha. Haberin var değil mi? Hadi be Trundle, hadi be Trundle. Ha, kaçtın mı gerçekten? Kulen hala yok da. Abi bu ne kadar hızlı ya. Kuleyi de yarayacağım ben şimdi. Gelmezlerse derken. Al sana duvar. Kanka sana ulti atmak istemiyorum. Ah. Çarın saldırı hızına bakar mısınız ya? Tahrip doluyor mu? Tahrip niye dolmuyor kanka? Güzel. Abi çok güzel karaktermiş. Ben niye oyuna ilk başladığımdan beri hiç oynamadım bu karakteri ya? Hiç oynamadım bu karakteri hayatım boyunca ben. Bu kadar güçlü olduğunu bilsem ben bunu mainlerdim bu arada. Harika bir karakter. Bayıldım. Thresh'i ignorelayacağım burada. Yani elimden gelen bu. Biraz canım olsaydı Garen'e ulti atıp onu kesip ondan Thresh'i kesecektim de. Canım kalmadı ya. Valla düze, düze bırakacağım çarı kayıtlanmıyor. Çok hızlı vuruyor. İşte. Koş oğlum.
Güzel. Bizimkileri de soktuk içeri. Gel gel, nereye kaçıyorsun Thresh? Abi tek yedim ya. Abi adamlar ulaşana kadar beleş hasar yiyorsun bir sürü. Duvarı koydum önüne. Güzel. Kuleyi al. Abi sen nasıl hayvan oğlu hayvan bir karaktersin ya. Bu nasıl bir karakter abi? Abi sağ tıka, sağ tıka bırak ve winini al ve oyundan çık yani. Bu nasıl bir karakter abi? Hasarlara baktığımızda otuz bir K ile Zyra'dan sonra en çok vuran biz olmuşuz. Destek olduğu halde iyi vurmuş. Kulelere ne vurduk ya? Bütün kuleleri biz aldık. Onu merak ediyorum ben. Ona da bakalım bir. Nerede lan kuleler? Hah, burada. Kulelere de yirmi beş K vurmuşuz be. Bütün kuleleri biz aldık. Var ya, tam bir ayak ittirme canavarı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Bay bay.